Hadis ve Hayat. Hazırlayan ve sunan Doktor Bahattin Akbaş.
Merhabalar efendim. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Allah'a hamdolsun. Resulüne, sevgili Peygamberimize salat ve selamlar olsun. Bütün peygamberlere selam olsun. Haneleriniz, yuvalarınız huzurla, bereketle dolsun. Rabbimiz cümlemizden, cümlenizden razı olsun. Allah'ın Resulü'nün ashabı, sahabe-i kiram, İslam'ın ilk nesli, İslam'ı Allah Resulü'nden öğrenen ve bizlere aktaran o güzide insanlar. Allah Resulüne canım, anam, babam feda olsun, buyur ya Resulallah diyerek son derece ona saygıda kusur etmeyen o güzide insanlar. Allah onlardan razı olsun. Ashabım yıldızlar gibidir buyuran Allah Resulü'nün övgüsüne mazhar olmuş İslam'ın ilk nesli. Allah Resulü asırlar önce Mekke'de Allah'ın dinini, İslam'ı, insanlığa tebliğ için görevlendirildiğinde, hakikat sevdalıları birer birer onun etrafında toplanmışlardı. Onun davetine ilk uyan sahabi, eşi Hazreti Hatice'ydi. Birler daha sonra onlar, yüzler, binler oldu. Allah Resulü'nün insanlığı nura çağırma, karanlıklardan çıkarıp İslam'ın aydınlığına kavuşturma daveti, İslam'ın ilk nesli sahabiler vesilesiyle bütün coğrafyaya yayıldı. Allah Resulü'nden İslam'ı öğrenen sahabiler başka beldelere gidip diğer insanlara İslam'ın güzelliklerini sundular. İslam böylece dalgaya düşen bir taş misali hale hale oldu, yayıldı. Muhabbetle, iştiyakla ahir zaman elçisini o sahabiler bağırlarına bastılar. Çünkü o onların hakikat arayışına ve vicdanlarına tercüman olmuş Allah elçisiydi. Daveti insanlara huzur veriyordu.
İlahi çağrıya iman edenler adeta yeniden dünyaya gelmişlerdi. Varlık, hayat, sil baştan farklı bir anlam kazanmıştı. Çünkü maddeye meftun olmak, maddeye bağlanıp huzuru maddede aramak insana huzur vermiyordu. Varoluşun gayesini bulmuşlardı. Allah'ı tanımak, Allah'a layık kul olmak. Allah'a teslimiyet, onun rızası doğrultusunda gayret göstermek, gayelerin gayesi haline gelmişti. İlahi kelimetullah, Allah'ın adının yücelmesi, yüceltilmesi. Allah'ın isminin yücelmesi onların en büyük ideali olmuştu. Hayat onlar için artık sonu boş bir mücadele değildi. Aksine Allah'ın lütuf ve rızasını kazanmak için insana bahşedilen eşsiz bir fırsattı. Kısaca dünya hayatı esas anlam ve değerini ölümden sonraki ahiret hayatından alıyordu. Gelen her bir ayet ilk Müslümanların iman ateşini tutuşturan bir kıvılcımdı. Gönül semalarında parlayan, yollarını aydınlatan bir ışıktı. Bu ayetler kalpleri ulvi duygu ve düşünceler dünyasına taşıyordu. Fazilet hisleri ile gönüller coşuyordu. Artık bu insanların önlerinde arzuyla koştukları bir gelecek vardı. Bu onların hayallerini süslüyor, Allah yolunda adanma duygularını pekiştiriyordu. Vahiy meleğinin gelişini beklemek onların en büyük tutkusuydu. Çünkü o Rableri ile konuşmanın aracısı, ondan gelecek haberlerin müjdecisiydi. Allah Resulü Mekke'de vahyin ışığını tutuşturdu. Hira'da doğan nur etrafa yayıldı. Kur'an nuru gönülleri, akılları aydınlattı. Allah'ın elçisi bu nuru saçan bir kandil oldu. Küfrün, zulmün karanlığından bunalan gönüller bu ışığın etrafında pervaneler gibi halkalandı. Ve dâiyen ilallahi biiznihi ve siracen münira. Allah'ın izniyle insanları çağıran, nura çağıran bir ışık kandil, aydınlatan bir davetçi. İşte onu dinleyen sahabi de Üsame'nin dediği gibi, Üsame bin Şerik dedi ki, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna geldiğimde gördüm ki, ashabı onu dinlerken sessizce ve hürmetle adeta başlarında birer kuş varmış gibiydiler. Başlarında birer kuş varmış ve dikkatlerini dağıttıklarında o kuşlar uçacakmış gibi. O şekilde o ruh haliyle canı gönülden bütün dikkatlerini Allah Resulüne vererek Allah'tan gelecek vahiyleri dinliyorlardı. Ayetler ashab-ı kiramı sadece Allah'a kulluğa, yine yeryüzünde barış ve adaleti yaymaya çağırdı. Onlar vahyi iyiliğin ve faziletin ta kendisi olarak gördüler. Rablerinden kendilerine ne indirildiği sorulduğunda gelenin hayırdan başka bir şey olmadığını ifade ettiler. Bununla sanki asırlar sonrasında İslam'ı korku ve şiddetle özdeşleştirmeye çalışanlara cevap veriyorlardı. Evet, Kur'an hayırdan başka bir şey getirmemişti. Allah Resulü de müminler için hayırlı olandan başka bir şey düşünmemişti. İslam'ın, Kur'an'ın, sünnetin hayır olduğu açıktı. İnsanların hayrı için gelmişti din. Allah hayrı emrediyor. İnsanların hayrını istiyor. Allah Resulü de insanları hayra çağırıyordu. İslam ümmette insanları hayra çağıran, iyiliği emreden, kötülükten sakındıran bir özellik de olmalıydı. Siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı bir topluluksunuz. İnsanları hayra çağırır, hakka davet edersiniz, İnsanları kötülükten sakındırırsınız. Allah Resulü zulümden, aşağılanmaktan yorgun düşen gönüller için bir umut ışığı oldu. O köleler, yetimler, kadınlar, kısaca bütün ezilen ve horlananlar için bir müjde haline geldi. Çünkü nice zamandır yanaklarını okşayacak, sırtlarını sıvazlayacak, ellerinden tutacak bir kurtarıcının hasreti içindeydiler. Allah Resulü'nün bu çağrısı bu dünyada onlara pek rahat bir gelecek vaat etmiyordu aslında. Ağır bir yükün altına girmişlerdi. Çünkü iman etmek, Allah Resulüne bağlanmak adeta ateşten gömlek giymekle eşdeğerdi. Çile ve meşakkat, ağır imtihanlar onları bekliyordu. Ama bütün bunlar onları korkutmuyordu. Sonsuz güzelliklerin, ebedi mutluluk ve esenliklerin kapısı artık onlara açılmıştı. Kur'an kendisini müminlere verilen bir müjde olarak tanıtır. İşte İslam'ın ilk nesli ashab-ı kiram bu müjdenin peşine düşmüştü.
Kur'an şüphesiz en doğru yola götürür ve müminler için bir müjdedir. Buna nail olabilmek için durmadan çalışmış, mallarını ve canlarını bu uğurda feda etmişlerdi sahabiler. Kur'an'ın yürü dediği yerde yürümüş, dur dediği yerde durmuşlardı. Ayetlerin kalk dediği yerde kalkmış, otur dediği yerde oturmuşlardı. Muradı ilahi onlar üzerinden gerçekleşmişti. Böylece Allah'ın dini tamamlanmış ve insanlığa ulaşmıştı. Gelen ayetlerle kalpleri imanla doldu, huzura erdi. Vahiy birbirine müjdelediler. Bu ayetler onlar için eşsiz bir ilham oldu. Yollara revan oldular. İlahi hakikati diğer coğrafyalara, başka memleketlere, susamış gönüllere ulaştırmak için uçsuz bucaksız çölleri geçtiler. Dağları, tepeleri aştılar. Anadolu'ya, Kuzey Afrika'ya, diğer coğrafyalara vardılar. Kıbrıs'a ulaştılar. Yemen'e, Afrika'ya, İran'a. Oralarda ruhlarını teslim ettiler. Nitekim onlardan önemli bir kısmının kabri Arabistan Yarımadası'nın dışındadır. Sahabe-i kiram imana, ibadete susamış gönüllere hayat suyu taşımak için ömürlerini feda ettiler. Onlar dini hareket ve atılım ruhundan uzak, heyecandan yoksun, durağan bir inanç olarak kabul etmediler. Bilakis dini ulvi bir davadan kaynaklanan ameli salih ve bir hareket tarzı olarak gördüler. İlk Müslümanlar rahat ve rehaveti tercih etmediler. Aksine onlara göre Müslüman olmak, cehd ve gayret üzere bulunmak, fedakar olmak demekti. Yine Müslüman olmak, hareketli bir ruha sahip olmaktı. Bu uğurda mukadder zorluk ve sıkıntılara katlanmaktı. Sahabenin bazısı İslam'ın adalet ilkesinin sembolü oldu. Hazreti Ömer adalet timsaliydi. Bazısı dürüstlüğün ve samimiyetin simgesi oldu. Hazreti Ebubekir gibi sadakatin temsilcisi. Bazıları Hazreti Osman gibi edep ve hayanın timsali oldu. Bazısı Musab bin Umeyr gibi ahiretin ebedi güzelliklerini dünyanın fani güzelliklerine tercih etmenin temsili, sembolü oldu. Bazısı Ebu Zer gibi dünya malından uzak durmanın, zühd ve takvanın sembolü oldu. İslam daveti onlardaki ahlaki cevherin ortaya çıkmasının nedeni oldu.
Sahabenin dünyasında Allah'a iman, atadan, toplumdan intikal eden donuk bir inanç kalıntısı değildi asla. Çünkü hayatlarından uzak bir Tanrı tasavvurunu onlar geride bırakmışlardı. Kur'an sayesinde onlar Allah'a imanın ne demek olduğunu yeniden keşfettiler. Her şeyi gören, her şeyden haberdar olan, kuluna şah damarından daha yakın olan, dualara karşılık veren Allah tasavvuru vardı onların gönüllerinde, kalplerinde, yüreklerinde. İlahi denetim şuuru, onların duygularının, düşüncelerinin ayrılmaz bir parçasıydı. Beni gören hareketlerimden haberdar olan Rabbim var. Bu inanç onları harekete geçiren, haramlardan alıkoyan, hayırlara koşturan manevi bir kuvvetti. İç dünyalarını dolduran, gönüllerini doyuran bir ümitti. Duygularını coşturan, iradelerini şahlandıran bir hayat kaynağıydı. Ashab-ı kiram, dini uygulamaların zahiri, şekli boyutuna takılıp kalmadı asla. Bilakis onların özüne, ruhuna indiler. Takva boyutunu yakaladılar. Dinin özde bir olgunlaşma, bir fedakarlık ve diğerkamlık olduğu duygusunu çok iyi idrak ettiler. Ensar ve muhacirler, Allah için birbirine yardım eden ve Allah için yurdunu, yerini, işini, gücünü terk edenler. Hayatı, insani erdemleri ve ilahi rızayı kazanma yarışı olarak kabul ettiler. Zira onlar öyleyse hayırlarda yarışın. Rabbinizin bağışlamasına mazhar olmak için yarışın, ilahi çağrılarını çok iyi anlamışlardı. Dolayısıyla evrensel gerçekleri, iyilik ve fazileti yaymak için çalıştılar, çabaladılar. Bu uğurda ön safta yer almak için yarıştılar ve örnek oldular. Muhacirlerin ve ensarın ilkleri, onlara güzelce uyanlardan Allah razı ve hoşnut olmuştur. Onlar da ondan razıdırlar, hoşnutturlar. Onlara sonsuza dek hep içinde kalmak üzere altından nehirler akan cennetler hazırlanmıştır. Büyük mutluluk ve bahtiyarlık ve kazanç işte budur. Bu mutluluğa erişmek dua ve temennisiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun değerli dinleyenler.
Hadis ve Hayat. Hazırlayan ve sunan Doktor Bahattin Akbaş.